Sensiz kalabalıklar içinde varım ama yok gibiyim. Yalnız mıyım bilmiyorum ama şu an kimsesiz gibiyim. Hiç söylenmemiş bir şarkı ve hiç yazılmamış bir şiir gibiyim. Kader miyim, ecel miyim, neyim? Sorsan yaşıyorum ama sanki ölü gibiyim. Geceleri karanlığına ışıklar saçan yıldızlar gibi, her sabah pencerene doğan bir güneş gibiyim. Sana aşık, sana sevdalı ve en çok da sana hasret gibiyim. Gittiğin günden beri her gün, her an döneceğin günü bekliyor gibiyim. Sensiz nefes alıyor muyum bilmiyorum ama seninle var, sensiz yok gibiyim.